Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Çok çıktı yollara, şimdi de sende sıra.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 2,5 milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran Teknofest 30 Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, 27 Eylül'de İzmir'de.
Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 350'den fazla müze ve ören yerine artık sadece müze kartla giriliyor. Müze kartla ülkemizdeki müzeleri ve ören yerlerini bir yıl boyunca doyasıya gezebilirsiniz. Üstelik müze kart şimdi milli saraylarda da geçerli. Kimlik kartınızla kolayca sahip olabileceğiniz müze kartınızı hemen alın, Türkiye'nin tarihi ve kültürel hazinelerini keşfe çıkın. Tam bir yıl boyunca geçerli olan müze kart sadece 60 lira. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Zonguldak'ın haber kanalı Elmas TV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Diyarbakır'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden Mihrace Yasemin Buğdaycı'nın en son Zonguldak Basket 67 takımında oynadığı 7 numaralı forması askıya alındı. Kulüp başkanı Kanat'tan en son bizde oynadığı için giymiş olduğu 7 numaralı formayı askıya alıp onun adına formayı bizle beraber her yere getireceğiz dedi.
Zonguldak Spor Kadın Basketbol Takımı olarak bu sezon 1. Lige çıktık, şampiyon olduk. Bu sezon içerisinde şampiyonlukta büyük pay sahibi olan Mirace Buğdaycı sporcu kızımızı dün elin bir trafik kazasında kaybetmiş bulunmaktayız. Yönetim kurulu toplantısı sonucunda giymiş olduğu 7 numaralı formayı bir sezon boyunca askıya alıp bu sezon kendi formasını yaptırıp bizimle beraber içerideki dışarıdaki bütün maçlarımızda bench'te bizle beraber yaşayacak. Ailesine, tüm Zonguldak Spor taraftarlarına, tüm camiaya, basketbol severlere başsağlığı diliyoruz.
Ardından henüz galibiyet alamayan iki takımın maçı vardı. Mersin Üniversitesi ve Beykoz Gençlik karşı karşıya geldi. Mersin Üniversitesi karşısında Beykoz 61-58'lik üstünlükle ilk galibiyeti alarak sezonu galibiyet Can Çete. Zonguldak Spor Basket 67'de ise maç kadrosunda 0 Janset Sayım, 2 Sena Işık, 3 Nisa Işık, 4 Kaptan Ebru Ağar, 5 Şevval Oyan, 7 Mihrace Buğdaycı mücadeleyi yönetecekler. Hakemlerimize de hakem şansı diliyoruz. Karşılaşma öncesinde ilk beşler de hazır. Çerkezköy Belediyesi'nde baş antrenör Ercan Çete'nin ilk beş tercihi. 5 Ceren Taşer, 8 Şeyda Nur Şahin, 12 Nursima Üzümcü, 20 Buse Başak ve 22 Türkiye Kadınlar Bölgesel Basketbol Ligi final grubu heyecanında 4. gündeyiz ve Çanakkale Anafartalar Spor Salonu'ndan bir kez daha canlı yayınla sizlerleyiz. Günün ilk maçı çok güzel bir atmosferde. Her iki takımın da tribün desteğinin olduğu karşılaşmada birazdan start alacak Burhaniye Belediyespor ve Zonguldak Spor Basket 67 takımları. Işık 3, Nisa Işık 4, Kaptan Ebru Ağar 5, Şevval Oyan 7, Mihrace Buğdaycı liderliğini koruyor Burhaniye Belediyespor'da. 2 galibiyet almıştı. Bir mağlubiyeti vardı. Onlarda 2 asist. O noktada Şevval 13 sayı, 4 rebound, 1 asistle mücadele etmeyi başardı.
Ha? Ya başkanım, tebrik ediyorum ya. Ya ilk yılda büyük bir başarı ya. Gerçekten tebrik ediyoruz yani.
Seneye Süper Lig'deyiz Sayın Valim.
Olağanüstü, olağanüstü bir başarı.
Seneye Süper Lig'deyiz efendim. Seneye Süper Lig'deyiz.
Harika bir iş yaptınız. Gerçekten harika bir iş yaptınız. Yani bir yılda bu kadar başarı hiç kimsenin hayalinde değildi.
Sağ olun valim.
Samimi söylüyorum. Bu başarı sizin başarınız.
Desteklerinizi sayesinde sağ olun valim.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Başkanım çok sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli arkadaşlar.
Neler söylüyorsunuz Sayın Valim? İlk yılında şampiyon oldu.
Sağ olun. Evet değerli arkadaşlar, bugün Zonguldak adına önemli bir gün. Çünkü burada Zonguldak Basket olarak bu yıl faaliyete başladı. Aynı yıl bir üst lige çıktı. Bu çok az kulübe nasip olan bir başarıdır. Bu başarıyı Sağlayan öncelikle Kanat Bey'e, başkanımıza, teknik heyete, oyuncularımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii burada Zonguldak halkına da özellikle teşekkür ediyoruz ve Zonguldak halkına da çağrıda bulunuyoruz. Önümüzdeki yıl bu takım daha iyi başarıyı elde edebilmesi için halkımızın her yönüyle desteğe ihtiyacı var. Bunu buradan da sizin vasıtanızla vatandaşlarımıza duyuruyoruz.
Şampiyon olduk ikinci lig.
Neyse.
Biz de çok mutlu olduk. İlk senede böyle başarı gerçekten bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Kanat Başkanı, Ali Başkanı, bütün yönetimi, teknik heyetimizi, bütün basketbolcularımızı tebrik ediyoruz. Zonguldak'ın böyle şeylere ihtiyacı var.
Bu benim oğlum.
İnşallah seneye hedef Süper Lig diyoruz ve dua ediyoruz onlar için.
İnşallah, inşallah.
Basketboluyla, voleyboluyla, futboluyla sporu seven bir şehiriz. Zonguldak da fazlasıyla bunu hak ediyor. Tebrik ediyoruz. Gururumuz oldular, göğsümüzü kabarttılar. Başarılarının devamını diliyoruz. Her zaman da Sayın Valim olsun, belediye olarak bizler olsun, halkımız yanlarındayız onların.
Ben de bir ufak bir şeyler söylemek istiyorum. Bizim için Zonguldak Spor ismi çok önemliydi. Biz tekrar bu ismi yaşattığımız için çok seviniyoruz. Bizim tek istediğimiz Zonguldak her zaman Sayın Valimiz ve belediye başkanımıza çok destek oldular. Seneye Süper Lig sözü veriyoruz. İnşallah seneye Süper Lig'e çıkacağız. Zonguldak normalde sporcu fabrikası şehri. Altyapılar oluşturup milli takıma kadar sporcu yetiştirip Zonguldak'a ve ülkemize hizmet etmek istiyoruz. Zonguldak halkına bize destek oldukları için herkese çok teşekkür ediyoruz. Vardır senin renginde şehit madenci kanı, başarılı ol ki sürsün, madencinin şerefi şanı.
Sağ olun.
Bu kupamızla madencilere armağan etmek istiyoruz. Çok sağ olun, çok sağ olun efendim. Saygılar sunuyorum. Siz de bekleyin.
Kızlarımızı üşütmeyelim.
Tamam efendim.
Sayın Valim görüşürüz. Sağ olun.
Haydi görüşürüz.
Sayın Valim saygılar.
Haydi görüşmek.
Osman Yeniköy, CHP Karadeniz Ereğli İlçe Başkanlığı'na adaylığını açıkladı.
Adaylığımla Karadeniz Ereğli'nin tamamına hizmet etmeye talip oldum. Yaşadığım bu kente olan borcumu partime, Ereğli halkına hizmet ederek ödeyeceğimin farkındayım. Çıktığım bu yolda partilerimizin eski ve yeni yöneticilerimizden partimizin belediye başkanları, meclis üyeleri, İl Genel Meclis üyeleri ve CHP'nin her kesiminden kabul görmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bu kentte CHP'nin başarı çıtasını daha önce yapmış olduğum İl Yönetim Kurulu üyeliği ve tecrübem ile birleştirerek sevgi ve saygımı yitirmeden ulaşabileceğimiz en yüksek yere taşımayı düşünüyorum. Partimizin son genel seçimlerde kaybettiği güveni geri almak zorundayız. Ancak biliyorum ki bu güveni geri almak çok çalışmak ile mümkündür. Birlikte görev yapacağım arkadaşlarım ile birlikte bu sorumluluğun farkındayız. Bizler partimizin neferleri olarak öncü ve taşıyıcı güç olmaya adayız. Partimizi daha ileri noktalara taşımak istiyoruz. Bu amaçla enerjimizi, bilgimizi, birikimimizi kullanarak etkin projeler üretip oylarımızı yükseltmek, yereldeki iktidarımızı perçinlemek, çözüm odaklı ve yapıcı çalışmalar üretmek, halka rağmen değil halkla birlikte örnek bir ilçe örgütü oluşturmak, ana muhalefet partisi görevinin yerelde en etkin sözcüsü olmak, emeğin başkentinde emeğin ve alın terinin gür sesli savunucusu olmak için başımız dik bir şekilde yürüyeceğiz. Karadeniz Ereğli'nin 93 köyü ve 3 beldesinde ve kent merkezimizde vatandaşlarımızın dertleriyle dertleneceğiz. Muhalefet partisiyiz diyerek topu taca atmayacağız. Derman olacağız. Çözüm merkezi olacağız. Bunu misyonumuz olarak kabul edeceğiz. Tüm samimiyetimizle aydınlık Türkiye'nin yılmaz savunucusu ve bekçisi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri olarak yılmadan, yorulmadan, bu kutlu yolda geri adım atmadan yürüyeceğimize söz veriyorum. Bölünmüşlüğü kaldırmak için elimizi samimiyetle partimizin emektarlarına uzatacağız. Danışma kurullarımızı etkin katılım ile tamamlayacağız. Çizdiğimiz yol haritamızı partimizin üyeleri ve eylemlerimizle ve halkımızın teveccühü ile tamamlayacağız. Birliğimizi koruyacağımıza, emeği yücelteceğimize, dayanışma içinde çok çalışacağımıza söz veriyoruz. Partimize katkı veren her bir üyemize teşekkür edip onurlandıracağımıza söz veriyoruz.
Herkese sıcak ve samimi olacağımıza, ayrımcılık yapmayacağımıza, kavga ortamı oluşturmayacağımıza söz veriyoruz. Barış ve dayanışma içinde ve birbirine güvenen bir Cumhuriyet Halk Partisi örgütü inşa edeceğimize söz veriyoruz. Ve son söz olarak hep birlikte Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk'ün iki büyük eserim dediği Cumhuriyet değerlerini ve partimizi kentimizde öncü güç olarak savunacağımıza söz veriyoruz.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde meydana gelen yangın paniğe neden oldu. Yangın saat 15 sıralarında Bağlık Mahallesi'nde bulunan Merkez Pazar Yeri girişindeki bir iş yerinin ikinci katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi sebebiyle yangın meydana geldi. Pazar yeri girişindeki iki katlı bir binanın ikinci katından patlama sesi geldiğini ve dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bildirilen adrese itfaiye, sağlık, elektrik ve doğalgaz ekipleri yönlendirildi. Sıcak havada elektrik hatlarındaki yüklenme dolayısıyla çıktığı değerlendirilen yangın sırasında zaman zaman meydana gelen patlamalar ve yükselen alevler iş yerlerinde bulunan ve pazar yerine giriş çıkış yapan vatandaşlar arasında paniğe neden oldu.
Abi elektrikler git gel yaptı. Şu voltaj, yüksek voltaj 3-4 defa. Ondan sonra orası da patladı, orası da patladı. Senin orada gitti mi elektrik?
Karabük'te araç yoğunluğu nedeniyle yolun karşısına geçmeye çalışan görme engelli vatandaşın yardımına trafik polisi yetişti. Mahalle Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde trafik kontrolü yapan bir trafik polisi, İbrahim Yılmaz isimli görme engelli vatandaşın yolun karşısına geçmeye çalıştığını fark etti. Araç yoğunluğundan dolayı ilerlemekte zorlanan Yılmaz'ın yardımına koşan polis, görme engelli vatandaşın koluna girerek yolun karşısına geçirdi. O anlar bir vatandaş tarafından cep telefonuyla kaydedildi.
Trafikten geçemedim, bana yardımcı oldu. Allah ondan razı olsun, ailesinden razı olsun, ona mutluluklar dilerim, çalışma hayatına başarılar dilerim, size sağlıklı ömürler dilerim.
Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin Yarına Kalır Yanına Kalmaz başlıklı köşe yazısını ekranlarımıza getirelim. Yarına kalır, yanına kalmaz. Sayın Okur, Ereğli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce bugünlerde fırtınalar kopuyor. Beycuma lobisinin kendine verdiği güçle istediği gibi at koşturan İlçe Milli Eğitim Müdürü Harun Akgül bakanlığın radarına girdi. Dosyası bir hayli kabarık. Beycuma lobisine güvenerek nasılsa bana bir şey olmaz diye düşünen Harun Akgül'ün bu soruşturmasından nasıl bir sonuç çıkacak izleyip göreceğiz. Ama ne demişler, tatlı tatlı yemenin bir bedeli olur. Konu tatlıdan açılmışken Harun Bey bu gücü kimden alıyor biraz da ondan bahsedelim. Dediğimiz gibi Harun Akgül Beycumalı, eski vekil Hamdi Uçar'ın referansıyla ilçe Milli Eğitim Müdürü oldu. Hemşericilik hatırına yani. Peki Hamdi Bey gitti. Şimdi bu gücü nereden alıyor diye merak edenler için anlatayım. Saffet Bozkurt Hamdi Uçar'ın sözünden çıkmaz. Danışmanını bile Hamdi Uçar buldu. Sürekli bir araya gelirler. Saffet Bey Hamdi Uçar'ın hatırına Harun Akgül'e destek oluyor. Seçim zamanında CHP milletvekili adayını okul kütüphanesi açtıran Harun Akgül'e bir AK Partili destek oluyor, iyi mi? Bakanlık müfettişlerinin soruşturmasının sonucunu merakla bekliyoruz. Bakınız, geçmişte Harun Akgül'ün okul bahçesine koyduğu konteynerları eleştiren gazeteciler bugün Saffet Bozkurt'un talimatıyla Harun Bey'i cansiperhane savunuyor. Vallahi kimse kusura bakmasın. Saffet Bey yine bize dava açabilir. Lakin biz gazetecilik görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Onlar istiyor ki müzik kutusu gibi olalım. Atınca parayı ses çıksın.
Yok öyle yağma. Saffet Bozkurt vekil seçildiğinden bugüne hep yanlış insanlarla yan yana oldu. İşin doğrusu CHP'li Kandilli Belediyesi'nin avukatlığını yapan Saffet Bey'in CHP milletvekili adayına okul kütüphanesi açtıran Harun Akgül'e sahip çıkmasına şaşırmamak gerek. Gece FETÖ'den gözaltına alınanları serbest bırakmak için verilen çabanın hesabı gün gelir sorulur. Daha bunun gibi niceleri. Şahin'e güvenen bir bıldırcın gün gelir atmacaya yem olur. Doğanın kanunu bu ya. Ne zaman avcı, ne zaman av olacağını o günün şartları kendi karar verir. Sayın Saffet Bozkurt yakın çevresini tekrar gözden geçirmeli. Yoksa kılavuzu karga olanlarla aynı kaderi yaşayabilir. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde Sürdürülebilir Kentsel ve Kırsal Kalkınma Platformu işbirliğince yürütülen katılımlı ve kapsayıcı yerel yönetim projesi başladı. Safranbolu Belediyesi'nin Sürdürülebilir Kentsel ve Kırsal Kalkınma Platformu işbirliği ile yürüttüğü katılımlı ve kapsayıcı yerel yönetim projesi Leyla Dizdar Kültür Merkezi'ndeki toplantıyla başladı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Safranbolu Belediye Başkanı Elif Köse, projenin pandemi, deprem gibi nedenlerle geç başladığını belirtti.
Göreve geldiğimizden itibaren, hatta seçim çalışmaları sırasında da hep söyledik, Safranbolu'yu biz Safranbolu'da yaşayanlarla birlikte yöneteceğiz. Katılımlı ve kapsayıcı yerel yönetim anlayışıyla yöneteceğiz dedik ve biz bugün başlatacağımız, somut olarak da ortaya koyacağımız projeyle de bu söylediğimizi desteklemiş ve hayata geçirmiş olacağız sizlerin sayesinde. Sürdürülebilir Kentsel Kalkınma Platformu'nun muhteşem ekibinin danışmanlığıyla yapıyoruz biz bu çalışmayı. Belki çoğunuz bunun için geç kalınmış olduğunu da düşünebilir ki zira ben de öyle düşünüyorum ama yaşadığımız süreçte geçirdiğimiz ve yaşadığımız o kadar çok olumsuz olaylar var ki işte pandemi, deprem, birçok şey yapmak istediğimiz projelerin hep önüne geçtiği ya da ikinci planda kalmasına neden oldu. Benim için bu çok daha önce başlatılması gereken ve hayata geçirilmesi gereken bir projeydi. Bunu da belirtmek isterim ama şunu da söylemekten edemeyeceğim, hiçbir şey için geç değildir diyerek biz bu inandığımız projeyi sizlerle birlikte hayata geçireceğiz. Yaşam kalitesini önceleyen, halkımızın kararlarının bir parçası olduğu çok daha güçlü ve hayat dolu bir Safranbolu için harekete geçiyoruz. Korumanın başkentini hep birlikte korurken ve gelecek nesillere aktarırken korumanın ve zamanın ruhuyla sahip olduğumuz mirası harmanlayacak ve kentlilik bilincimizle dünyaya örnek olacağız. Tarımdan afetlere, yaratıcı endüstrilerden kadın girişimciliğine 6 farklı başlık altındaki ki başlıkları görüyorsunuz. Toplantılarda sağlayacağınız katkılar Kapsamlı bir çalıştayın da yolunu açacağız. Burada sağlayacağınız katkılar bizler için çok kıymetli. Bu çalıştaydan çıkacak olan öncelikle tabii ki bu odak grup toplantıları ve sonrasında çalıştaydan çıkacak sonuçların da Safranbolu için çok iyi olacağına inanıyorum.
Çalışmaların devamında geldiğimiz noktada belli bir kalkınma stratejisi oluştu ve bu stratejilere bağlı bir takım projeler de oluşmaya, proje konseptleri de oluşmaya başladı. Hatta bir takım küçük uygulamalar da yapmaya başladık. Ancak bugün yapacağımız çalışma aslında bütün bu stratejinin olgunlaşması, projelerin belli bir noktaya gelişmesi ve yeni proje fikirlerinin ortaya çıkması için çok önemli. Başkanımızın da bahsettiği gibi Profesör Doktor Gülden Erkut'un yönetiminde çok müthiş bir ekiple bir hazırlık yapıldı. Bugünkü çalışma aslında bir başlangıç, bir sürecin başlangıcı.
Turizmi. Safranbolu'da hani bunun yanında doğa turizmi, kültür de beslenir ama Safranbolu zaten anlatmaya
Bartın Hasan Kadı Beldesi Mesire alanında 4-6 yaş grubu yaz Kur'an-ı Kerim kurslarına devam eden öğrencilere piknik düzenledi. Bartın merkeze bağlı Hasan Kadı Beldesi camilerinde Kur'an-ı Kerim, din kültürü ve ahlak bilgisi derslerine devam eden 4-6 yaş arasında çocuklar yaz tatili coşkusu yaşadı. Bartın İl Müftülüğü ve Diyanet Vakfı destekleriyle kaynaşma ve motivasyon piknikleri düzenlendi. Minik kursiyerler öğretmenleriyle futbol, voleybol ve halat çekme gibi oyunları gönüllerince oynadı. Minikler hareketli geçen etkinlik sonunda köfte ekmek, ayran, karpuz, tatlı, pamuk şeker ikramlarıyla öğretmenlerinin elinden karpuz yedi.
Şekerci!
Bak, ortasına şekeri koyuyoruz. Ondan sonra çubuğu elimize alıyoruz. Böyle çeviriyoruz. Ondan sonra bu şeker oluyor.
Evet, Şeker Hoca'nın şekerleri.
Efendim hocam.
Evet, hemen bu tarafa. Hemen bu tarafa. Şeker Hoca'nın şekerleri.
Büyük ısır, büyük büyük.
Haydi yarışma başladı. Şeker olsun. Teşekkürler. Güzel. Çok güzel. Alan kenara. Oğlum kenara. Evet. Yavaş, düşürmeden, düşürmeden. Bırak, bırak. Hadi bakalım. Selamlar sizlere.
Düzce'de sinek ilacından 3'ü çocuk olmak üzere toplam 5 kişi zehirlenerek hastaneye kaldırıldı. Olay Gölyaka ilçesine bağlı İçmeler Köyü'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre evdeki sineklerden bunalan arkadaş grubu evin içerisinde sinek ilacı kullanmak istedi. Evin içinde yoğun kullanılan ilaç sebebiyle Miraç E.A., Hiranur Ç., Öznur K., Büşra Ç. ve Özlem Ç. baygınlık geçirdi. Aile durumu fark edince sağlık ekiplerine haber verildi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen sağlık ekiplerince evdeki 3'ü çocuk, 5 kişi Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ile Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Sinek ilacından zehirlenen 5 kişinin durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas TV'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden?